Adam var. Ne o ismi?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda e, Arkıntı Gamer'dan Arkın var.
Arkıntı Gamer'dan.
Adam Musiti'ye bir şey.
Musti Star, <laughs> Mustafa Star. Yok musun sandım amına koyayım, ben ortaya gittim.
Neredesin? Adam hack açtı. Taş kılıcı kaçırdım.
Oğlum ağzım yamuldu lan itemleri görünce, kaç kaç dümdüz kaç. Gold Apple falan aldım.
<laughs> Ağzım yamuldu.
<laughs>
Ah ah, taş kılıçlı adam var ya bak. Vurma diye lan adam.
Gerizekalı bendim çünkü.
Korkuttun o kadar ya.
Bende bir dünya fazladan set var.
Taş kılıcı mıydı?
Set var. Ee, oğlum iki tane iron'ım var. Ortaya gidersek iron kılıcım. Yanıma gel, sana set vereyim.
Ne?
Gel buraya, kılıcı bana at. Vereceğim ben sana. Iron kılıç yapacağım çünkü birazdan. Korunmak için aldım. Şunları al. Dur, adam geldi. Dur lan. Tüh. Al itemler burada.
<laughs> Gerek yok tamam adam almaya.
Al al şunları al.
Ya çok item varmış. Ya abi.
Ee, bir dakika şu düzenimi yapayım. Vereceğim daha bir şeyler. Al al. Golden Apple'ı vereyim mi?
Gerek yok, sen gidiyorsun ya genellikle.
Donun don varmış, tamam alırım onu. Hadi ortaya gidelim, Iron kılıç yapayım.
Şuralar chest vardır köşelerde.
Ya alırız sonra, gel gel. Bur- burada daha çok chest var. Alırız, ortaya bir gidelim.
Dur aldım şu chest'i, demir.
Musti Style ortada bu arada.
Fazladan demir var mı?
İki tane var. Arkadan arkadaşlık yapıyorum. Musti Style öldürüyorum, arkadaşlık yaptım. Öldürdüm lan.
Seti var mıydı?
Oy, bir dünya iron çıktı adamdan. Ortaya gel.
Hadi bir tane de bende var. Çıkar mı bana?
Kaç tane? Dört tane iron'ım var. Aa, iron, iron setim.
Fazladan bir şey var mı?
Şunlar var. Taş al, taş kılıç vereyim. Dur vereceğim, şu iron kılıcı yapayım da.
Ben bunları suya atıyorum şuradaki.
Atma atma, yakarız onları, çakmağım var. Iron kılıç yapayım mı sana?
Yap yap.
Bir tane çubuk ver o zaman bana.
Sen bana ver bir tane demir, hemen yapayım.
Bir tanesini geri at bana, flint and yap. Al flint and steel yap, bir tanesini at.
Atsana bana.
Attım ya.
Gelmedi. Yakına at.
Lan içinde işte aldın, iç- e, içine girdi.
Buggins.
Fazla itemlerini şuraya at. S- Sana e, bir tane flint and steel attım. Onlarla birlikte yak şurayı.
Yok ki.
Ulan hiç geri aldık ama neyse.
Şunları al şuradan. Diamond'ın var mı? Benim var.
Diamond'ım yok. Hadi.
Şu yemekleri. Neyse alayım
Pratik yapsana.
ben. He?
Adama yayla vuracağım. Sonra adam sana geri gelecek ya.
Hı.
Sence gold mu chain mi?
Şey.
Tamam.
Gel şunlara gidelim. Şurada adam gördüm.
Şuradan aşağıdan iniliyordu galiba, bir yere gidiliyordu.
Gel ben de sen gel. Orada burası orası değil.
Değil mi?
Gel ben.
Adam değilmiş, pardon.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Gerizekalı bana vurdu. Lan gel gitme, adam gördüm.
Adam alalım işte, burada değil mi ya o?
Adam orada değil, adam dışarıda.
Koş, adam full demir ya. Sen bana niye o zaman şey attın?
Götüme şap. Şaplak makinesi verdim mi ben sana?
Verdin. Sen bana şey niye attın? Demir kafalık. Kendinde yok.
Demir kafalık mı attım ben sana?
Evet, sende bile yoktu o.
Sen niye takıyorsun şu an o zaman? Sen niye takmıyorsun?
Canım istemiyor. Hadi.
Hadi gel. <laughs> Ben kill çekmem bu arada, benim boyuntum az.
Bana ne ya?
Atma video ama.
Oo abi, atma hiç boşuna.
Neyi?
Burada adam vardır. Eğer.
Adam gördüm zaten, gel.
Burada mı?
Şuradaki, şurada bak. Futbol sahasında.
Tamam, geliyorum oraya. Futbol sahası bu bir şey. Ne sahası oğlum?
En, Amerikan futbolu sahası.
Aynen böyle adamlar.
Iron Set. Oo.
Kovalıyor mu? Önüne çıkıyorum, önüne çıkıyorum. Müthiş. Yok.
Kendini yakıyordu lan geri zekalı. <gasps> Yandım.
Allah.
Vur şuna vur. Vur gevura vur.
Gene vur, gevura vurur gibi vur.
Golden Apple yedim ben. Seni boostlayayım mı? Da alabilir misin onu, boostlayayım mı? Kaç sen kaç kaç sen kaç. Öldün mü sen? Diamond kılıç yapalım ortaya gidelim.
Ölmedim lan.
Al al şunları al.
Al al, deathmatch başladı, video çıktı.
Ee, neyin eksik senin? Al.
Adamın setini ver.
Al.
Set çıktı o adamdan.
Verdim. Kafalık bir tane var. Yani giydim.
Tamam, sorun yok.
Al tekne al. <laughs> Aa, yok bunu veremem.
Okum var mı?
Ok. Kaç tane var sende?
Yok ki.
Hiç mi yok?
Hiç.
Bir tane bile mi?
Evet.
O zaman iki tane atabilirim. Beş tane var çünkü.
Yetişebilirsek ortaya diamond kılıç yapalım sana.
yirmi dört saniye ama.
Çıkalım.
Adam burada zaten, keselim mi? Bak gel, bize geliyor adam.
Hay keselim o zaman. Da, hile galiba o da. O kadar güvendiğine göre kendine. <gasps>
Abi kaç lütfen, deathmatch başlamadan ölme. Bak kaç. Bırak, deathmatch'te alacağız zaten.
Yalnız bayağı canını azalttım ben onun.
Biliyorum.
İki kere normal attım. Siktim belanı.
Diamond kılıcı var. Öldü. Oha.
Kaç kalp?
Bilmiyorum, dur. Taba basayım.
Alır mıyız?
bir sekizde oynuyorum ya kanka ben, bir dakika. İki kalbi var. <laughs>
Abi okla mı buslanır?
Evet.
Oh, sana da vurdum.
Vurma vurma, diamond kılıç yapayım sana. Vurma.
Tamam.
Al kendine diamond kılıç yap.
Gene alamam ki ben sana. P P ma malım ben.
Bir şey olmaz. Senin neyin eksik? Iron kafalık yapabiliyorsan kendine.
Yok.
Dur bir dakika, başlama.
Kafalığı vardır o adamın ya.
Kanka al kafalık. Vurma ama bak, vurma vurma.
Dalga mı geç? Dalga mı geçiyorsun?
Canım çok az kanka, vurma.
Adam dalga geçti benimle ya.
Dört kalbim var şu an.
Bana ne?
Vurma bak. Kaç tane okum var, ok vereyim.
Yok ki. Tüy var mı tüy?
Al atıyorum. Oklaşalım. Tüy mü? Kaç al.
Tamam. Tüy yapayım ben biraz.
Ka stick de attım buraya.
İsteye gerek yok ya.
Tüy. E, kaç tane yapabildin?
yirmi yedi.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi başlayalım. Aa, ekran gitti geldi ha, tamam.
Baş... Başlama sakın, ben şimdi çok özel bir şey yapıyorum. Şaşıracaksın. Kanka lütfen başlama.
Kaç kalbim? Oha.
Bana bir tane alt-, altın at buraya.
Altın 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 yok. Hepsini attık biz onu orada. Çok dört beş tane gelmişti galiba.
Bir tane altın at, atsaydın Golden Apple yapacaktı. Hadi başlayalım o zaman.
Başlıyoruz mu? Bekle o zaman. Bekle bekle bekle, direkt başlama.
Oğlum ok özürlüsü ya.
Adam
Ok özürlüsü ya.
ekran gitti, ekran gitti, dur.
Sus lan, ne ekran, hala ok çekiyor hala. Ekran gitti.
Hay ekran basma abi.
Ya sus sus. Rezil oldun, sus.
Lan ekran düzelmiyor.
Oğlum. Nasıl yürüyorsun lan o zaman?
Gidiyorum.
Ok atıyor bana doğru, ekran düzelmiyor.
Ya ekran yeşil.
Bir tane okum kaldı kanka. Dur. Onu da şöyle doğru düzgün kullanmam gerekiyor.
Lan başlarım ama bir yok getiremedim.
<laughs> Ok yok mu? Şuralara. Aa, o tarafta ok. Aa, buldum bir tane daha. Tahta kılıcın gücü. <laughs>
Kaç kalbin?
Üç. <laughs> Neredesin lan?
<laughs> Ah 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 ah.
Lan okum kalmamış. Aa, çarpıldım. Çarpıldım. Aa, ölüyorum. Aa, ölüyorum, ölüyorum. Aa.
G G.
Çarpıldım ya. Aa.
G G V P easy.
Ya çarpılmasam alırdım oğlum. Çarpıldım, masum döndü.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bozuk ekranla kazandık oyunu. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.